Evet arkadaşlar, asgari ücret belirleme toplantımız başlamıştır. 5550 liradan açılışı başlatıyorum.
5650.
Yok mu artıran?
5700.
5700 geldi.
5800.
5800 geldi. Yok mu artıran? Zamı yapıyorum. Yapıyorum. Yap.
6000.
Yuh. Daha fazla arttıramam.
Sorması ayıp, siz ne yapıyorsunuz?
Sen kimsin?
Temizlik görevlisi. İstemeden konuşmalarınıza kulak misafiri oldum.
Dolay yüzün öte, asgari ücreti belirliyoruz burada.
İçinizde asgari ücretle geçinen var mı?
Yo.
Katiyen.
Ben hayatımda hiç asgari ücretli görmedim.
Asgari ücretle geçinmeden asgari ücreti nasıl belirliyorsunuz?
Ne yapalım? Bizi oturttular buraya.
Bir asgari ücretliye danışın bence.
Etrafımızda hiç asgari ücretli yok ki. Hepsi zengin.
Öyle öyle.
Ben asgari ücretliyim.
Yemin et.
Ana, ilk defa maaşını belirlediğimiz bir asgari ücretli yakından görüyoruz.
Buyurun siz de katılın toplantıya.
Hep merak etmişimdir. Şu sodalar niye masada süs olarak duruyor?
İsim neydi?
Rahmi.
Ya Rahmi kardeşim, biz her yıl asgari ücrete zam yapıyoruz. Neden bu insanları memnun edemiyoruz?
Siz yapıyorsunuz ama...
Ayda 2500 TL kira ödüyordun ya.
Evet.
O 4000 oldu.
Sebep?
Asgari ücrete zam geldi ya.
Abi geçen ay 600 TL elektrik faturası ödüyordun ya.
Evet.
O 1200 TL oldu.
Sebebi biliyorum Ömer.
Bu sütü 18 lira ödüyordun ya.
Evet.
O 23 lira oldu.
Sebep?
Asgari ücrete zam geldi ya.
Abi geçen ay 2 lira ödüyordun ya ekmeğe.
Evet.
O 4 lira oldu.
Sebep?
Asgari ücrete zam geldi ya abi.
Abi geçen ay 6 lira yol parası veriyordun ya.
Evet.
O 8 lira oldu.
Dur ben tahmin edeyim. Asgari ücrete zam geleceksin değil mi?
Vay be, helal olsun, nasıl anladın?
Abi geçen ay 1 lira sadaka veriyordun ya.
Evet.
O 5 lira olsun mu?
Sebep?
Asgari ücrete zam geldi ya.
Lan yürü bir git. Anlayacağınız siz zam yapınca herkes sizinle beraber zam yapıyor.
Ne yapalım peki?
Bence asgari ücreti asgari ücretle geçirenler belirlesin.
Bir deneyelim bence. Bulun birkaç tane asgari ücretli.
Benim etrafımda hiç asgari ücretli yok ki.
Benim de.
Benim etrafımda en az maaş alan adam 50 bin alıyor.
Yuh. Tamam lan tamam, ben bulurum. Aylık ne kadar kazanıyorsun?
Köyken çok kazanıyordum da bu halde 5000 6000'i buluyoruz.
İyi sen de bizden sayılırsın. Yürü gidiyoruz.
Nereye abi?
Asgari ücreti belirleyeceğiz.
Asgari ücrete zammam yok.
Nasıl yok? Ne diyorsun sen abi?
Ne bileyim oğlum, bu koltuğu tutunca bir şey oldu bana. En iyisi kalkayım.
Niye böyle bir şey yapıyoruz başkanım?
Aylık 35 bin 40 bin maaş alan insanlarız biz. Nereden biliriz asgari ücretlinin neler çektiğini?
Başkanım, acaba sizin maaşta biz mi belirlesek?
Tövbe de lan kosnuk.